Ben Avukat Arabulucu Bediye Demir, Nüans Arabuluculuk Tahkim ve Uyuşmazlık Çözüm Merkezi kurucu ortaklarındanım.
Merhabalar, ben Avukat Arabulucu Gülseren Tekeş, Nüans Arabuluculuk Merkezi kurucu ortaklarındanım.
Evet, e, Gülseren'cim, bugün bir araya gelme sebebimiz uzun süredir beklenilen E Y T yasasıyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak.
Evet.
E, şöyle yapabiliriz, küçük sorularım da olacak ama e, öncelikle bir genel anlamda bir E Y T ile ilgili bize bir bilgilendirme yapar mısın?
Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T uzun süredir beklemiş olduğumuz bir yasaydı.
Hı hı.
bir Mart iki bin yirmi üç tarihli yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı yasa üç üç iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetemizde yayımlanarak yürürlüğe girmiştir.
Hı hı.
Bilindiği üzere sosyal güvenlik sistemlerinde emekli olabilmek için üç temel şart aranmaktadır. Prim gün sayısı, sigortalılık süresi ve yaş şartı.
Hı hı.
Bu yapılan düzenleme ile e, sigortalılar herhangi bir yaş şartına tabi olmaksızın E Y T kapsamında emekli olabileceklerdir.
Hı hı. Yani şöyle mi anlamalıyız? E, mevcut emeklilik yasasından farklı olarak sadece yaş şartı mı kaldırılmıştır?
Evet, yaş şartı kaldırılmıştır. Bu konuyu birazcık daha açarsak ilk defa sigortalılıkları sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ve öncesi başlayan sigortalılar prim gün sayısı ve sigortalılık süresi gibi şartları tamamlamaları koşuluyla herhangi bir yaş şartına tabi olmaksızın E Y T kapsamında emekli olabileceklerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sigortalılık süresi ise e, sigortalılarda beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim gün sayısı, kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl, emekli sandığı ve Bağkur çalışanlarında kadınlarda yedi bin iki yüz gün yirmi yıl, erkeklerde dokuz bin gün yirmi beş yıl sigortalılık süresini tamamlamaları şartıyla herhangi bir yaş şartı aranmaksızın emekli olabileceklerdir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Peki e, yasa işverenler açısından e, neler getirdi?
Evet, düzenlemenin tamamlayıcı unsuru olarak işverenler açısından da sosyal güvenlik destek primi sağlanmıştır.
Hı hı.
Ee, iki bin yirmi üç brüt asgari ücret üzerinden her bir sigortalı için beş yüz T L kırk kuruş, azami olarak da üç bin yedi yüz elli üç T L sosyal güvenlik destek primi indiriminden işverenlerimiz faydalanabileceklerdir.
Hı hı. Peki bu indirimden faydalanabilmek için e, yerine getirmeleri gereken şartlar var mıdır?
Evet, özel şartlar var. Ee, sigortalılar açısından sigortalılık sürelerinin ilk defa sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ve öncesinde başlamış olması, ilk defa E Y T kapsamında emekli olmaları, e, ve işten ayrıldıktan sonra aynı iş yerinde sosyal güvenlik destek primi, e, adı altında tekrardan işe alınmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşverenlerimiz açısından ise muhtasar ve prim beyannamelerini zamanında yapmaları, prim ödemelerini zamanında yapmaları, sigortaya herhangi bir borçlarının olmaması, yine, e, kayıt dışı ve sahte sigortalılık gibi durumlarının söz konusu olmaması, işten ayrılan E Y T kapsamında emekli olan işçiyi ise otuz gün içerisinde sosyal güvenlik destek primi, e, durumundan yeniden işe başlatmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki taksitlendirme e, olması halinde e, bundan yararlanabilecek midir?
Tabii tabii yapılandırma, evet evet yapılandırma ve taksitlendirme işverenlerimizin bu sosyal güvenlik destek priminden faydalanmalarına bir engel teşkil etmiyor.
İşverenin borcunu bir yapılandırması varsa. Hı hı. Evet, o da güzel bir e, çalışma olmuş. Peki e, yaşlılık e, aylığı almak isteyen kişi, E Y T'den yararlanmak isteyen kişi mutlaka işten ayrılmalı mıdır?
Sigorta çalışanları mutlaka işten ayrılmalıdır.
Hı hı.
Emekli sandığı çalışanları yine işten ayrılmaları gerekiyor. Bağkur çalışanlarının ise herhangi bir prim ödemeksizin ve aylık kesintisi olmaksızın çalışmaya devam edebileceklerdir.
Evet, evet, o da e, güzel bir şey. Peki bu E Y T'den yararlanmak için nasıl bir yol izlemek gerekir?
E Y T'den faydalanmak için sigortalılar ve Bağkur çalışanları en son çalıştıkları, e, kurumun bağlı olduğu Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne, yine E-Devlet üzerinden, emekli sandığı çalışanları ise en son çalıştıkları kuruma ve S G K'ya müracaat etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Müracaatlarını E-Devlet üzerinden de yapabilirler.
Hı hı. Evet, büyük bir kolaylık aslında değil mi?
Evet evet müracaatların
Hani bir evrak kargaşalığı ya da kırtasiyesi daha az bir e, yöntem eskiye göre.
tabii tabii. Tabii önceden şöyleydi, e, emeklilik sebebiyle işten ayrılan işçiler sigortaya müracaat ederek işten ayrıldıklarına dair ve, e, emeklilik koşul, koşullarını tamamladıklarına dair bir belge alarak işverene götürerek veriyorlardı.
Hı hı. Evet.
Şimdi müracaatların çok fazla olması sebebiyle S G K tarafından da bir açıklama yapılarak e, böyle bir yazıya gerek kalmadan işverenlerin kod sekiz, e, emeklilik ve toptan ödeme sebebiyle işten ayrılıştan, e, E Y T kapsamında emekli olmak isteyenlerin çıkışlarını yapabileceklerini söylemişlerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ancak sigortalılık süresinde E-Devlet üzerinden bir maddi hata bulunması veya tereddüt uyandırması halinde sigortalı her zaman, e, S G K'ya müracaat ederek, e, evet şartları tamamladığına dair bir belge alarak işverene götürüp verebilecektir.
Belge alabilir. Hı hı. Hı hı.
Buna da engel bir durum yok.
Engel bir durum yok. Ee, peki şunu da merak ettim. Ee, bu düzenleme kapsamında olup da e, prim borcu olanların e, borçlanabilmeleri mümkün müdür eksik primini?
Eksik. Evet evet eksik prim olanlar sigortalılar açısından çalışarak eksik primlerini tamamlayabilirler. Askerlik borçlanması ve doğum borçlanması yapabilirler.
Hı hı.
Bağkurlular açısından da, e, dondurulan süreler vardı. Bağkurlular da yeniden bu süreleri canlandırarak, e, eksik olan prim gün sayılarını tamamlayabilirler.
Hı hı. Hı hı. Peki sigorta başlangıç tarihi dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra olup da bu tarihten önce bir staj süresi olanlar yararlanabilecek midir?
Maalesef evet, onlar yararlanamıyor.
Hı.
sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi ve öncesi sigo-, e, staj süresi olan kişiler, e, E Y T kapsamında, e, bu süreleri kullanamıyorlar maalesef.
Evet. Evet. Bu biraz e, Bir kısım açısından tabii e, şey üzücü olmuş oldu.
Evet.
Evet, e, sonraki dönemlerde belki değişik bir düzenleme de yapılabilecektir ama şu aşamada e, kapsamadığını söyleyebiliriz.
Tabii olabilir. Evet, bugünkü düzenlemeyi kapsamıyor.
Evet, peki E Y T'den emekli olanların e, statüleri nasıl olacak?
Burada, e, S S K, Bağkur Emekli Sandığı sigortalının son yedi yıllık fiili hizmet süresine bakılır. Eğer bu son yedi yıllık fiili hizmet süresi sigorta, Bağkur Emekli Sandığı hangi sig-, sigorta kolundan ise o, e, sigorta kolundan emekliliği sağlanacaktır.
Hı hı. Hı. Peki aylık bağlamada bir farklılık olacak mı?
Hesaplama sistemi dışında, statü dışında herhangi bir, e, farklılık bulunmuyor. Yani hesaplama yöntemi aynı.
Farklılık bulunmuyor. Hı hı. Hı hı. Peki e, az önce bir bahsettin e, işverenlerin sosyal <clears throat> güvenlik destek priminden yararlanmaları ile ilgili. Bu kısıtlı bir süre için mi geçerli? Yani süresi, bir süre kısıtlılığı var mı?
Burada sadece işverenin, e, süresiz, sadece şuna dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
E, E Y T kapsamında işten ayrılan işçinin yeniden, e, işe alınmasının sosyal güvenlik destek primi durumundan yapılması ve otuz günlük süre içerisinde işe alınması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer bu sağlanmışsa o sigortalı aynı iş yerinde çalışmaya devam ettiği sürece işveren süresiz olarak o sigortalı orada çalıştığı süre boyunca bu sosyal güvenlik destek priminden faydalanabilecektir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Peki e, şunu da e, söyledin mi belki ben mi atladım, e, aklıma takıldı. E, çalışanların hangi e, kodla çıkarılmaları gerekiyor e, emeklilik yasasından yararlanabilmeleri için?
Kod sekiz, emeklilik ve toptan, e, ödeme sebebiyle işten ayrılış kodu.
Hı hı. O zaman bu koşulda e, E Y T ile eme- emeklilik için başvuranların e, hakları, çalışanların işçilik hakları, kıdem, ihbar, e, ücretli izin hakları e, ne olacaktır?
Tabii bu bir işten ayrılış olduğu için işçi tekrar başlasa da başlamasa da kıdem tazminatı hakkı doğmaktadır.
Hı hı.
İhbar tazminatı hakkı bulunmamaktadır. Kullanmadığı yıllık izinleri varsa bu da yıllık izin ücretine dönüşmektedir. Diğer çalışmasına bağlı işçilik alacakları ise onları her zaman talep edebilir.
Hı hı.
İş akdinin sona ermesi sebebine bağlı değildir.
Hı hı.
Bu yaşa-, yasadan doğan bir iş akdinin sona erme sebebidir.
Hı hı.
Ee, bu nedenle kişi işe tekrar başlasa da başlamasa da kıdem tazminatı hakkı ve yıllık izin ücreti hakkı doğmaktadır.
Peki bu alacakla ilgili bu avans alacağı gibi bir e, durum olabilecek midir? Yoksa e, kıdem tazminatı kısmına yönelik avans olarak mı nitelendirilecek? Aynı yerde devam ederse eğer.
Yok, avans, hayır, avans olarak nitelendirilemez. Ee, neden nitelendirilemez? Bu, bu iş akdinin sona erme sebebi kanundan doğan bir sona erme sebebidir.
Hı hı.
Yargıtay'ın, e, Kısa süreli çalışmalarda birleştirdiği dönemler kıdem tazminatı açısından olsun, işte aralıklı çalışmaları birleştirmesi genelde muvazaalı çalışmalara dairdir ve kıs, çok kısa süreli eğer çalışmalar varsa onlar da birleştirilmektedir.
Hı hı. Evet. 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 Hı hı.
Buradaki çalışma ise tamamen e, kanundan doğan bir iş akdinin sona erme sebebi ve yine kanundan doğan yeniden bir e, işe başlayacaklarsa yeniden bir iş akdinin başlama e, sebebidir.
Evet. Evet.
Bu kanundan doğduğu için bunu avans ödemesi olarak kabul edemeyiz.
Evet.
E, bu e, anlaşmalarına bağlı ödenen sürede çalıştığı tüm süreyi kapsayacak şekilde yapılmış bir ödeme olarak kabul edilecektir.
Hı hı.
Başka özel şartlar ya da bilmediğimiz durumlar yoksa avans ödemesi olarak kabul edilemez.
Hı hı. O, peki bu o, E Y T yasasının kapsamında emekli olup aynı iş yerinde çalışmaya devam eden çalışanlar açısından e, bu bahsettiğin alacaklarını e, alarak mı devam etmesi veya e, o zamana kadarki süreyi belirleyip alacaklarını belirleyip almadan sonraki iş e, akdine de kaydırabilirler mi? Yani mutlaka ödemesi mi gerekir?
Bu işçiyle işverenin anlaşmasına bağlı. Ee, tabii burada bir tereddüt uyandırmaması açısından, e, ileride bir çözümsüzlüğe e, sebep olmaması açısından işçi ve işverenin anlaşması e, en güzel yoldur.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen kendi tercihlerine bağlı. E, hatta burada da e, arabuluculuk yoluyla çözüme kavuştururlarsa ister ödensin ister sonrasına bırakılsın.
Evet. Evet.
Hem e, durum netleşmiş olur hem de her ikisi açısından da ileride bir hak kaybına sebep verecek bir durum olmamış olur.
Hı hı. Aslında e, yasa aynı zamanda dediğin gibi çok e, güzel bir noktaya değindin. E Y T yasası kapsamındaki alacakların belirlenmesi, ödenmesi, uyuşmazlık haline gelmişse uyuşmazlığın çözümü, uyuşmazlık haline gelmemişse de e, tarafların böyle irade olarak bir güvence niteliğinde dahi olsa bir arabuluculuk anlaşma belgesiyle hazırlaması, e, aynı zamanda belki bir taksit imkanı, defaten veya taksiden ödeme imkanı getirmesi, hem işçinin kendini güvende hissetmesini ve aynı iş yerinde devam etmesini, hem işverenin de kalifiye elemanını, personelini kaybetmemesi, yeniden bir işçi personel arayışına girmemesi, işçinin de yeniden bir iş, e, iş arama, zaman kaybı, tedirginliği yaşamaması açısından arabuluculuk yoluyla çözüme, e, çözüme kavuşturulacak en güzel alanlardan biri aslında E Y T.
Tabii tabii en güzel alanlardan biri yine bildiğimiz üzere dava şartı arabuluculuğa tabi işçilik alacakları.
Evet, evet, evet.
Daha o noktaya gelmeden ihtiyari olarak tarafların belirleyebileceği bir arabulucuda bu hususları netleştirmesi de onlar için en büyük, en sağlıklı, en güzel yoldur diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Çok çok doğru. Zaten arabuluculuğun özünde dostane bir çözüm ve tarafların tamamen kendi özgür iradeleriyle Üzerinde değerlendirerek özgürce kendi kararlarını, kendi alacaklarını belirleyebilecekleri bir süreç.
Evet. Evet.
E, dediğin gibi ihtiyari olarak yapılabilmesi çok güzel. E, bunun dışında dava şartı olarak da zaten o uyuşmazlık haline dönüşmesi halinde dava şartı kapsamında olmuş olacak.
Evet, çok güzel bir imkan. Evet, ama daha işi o noktaya götürmeden ihtiyari olarak çözüme kavuşmak en güzel yoldur diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet. E, Yasa da o imkanı veriyor. Tarafların üzerinde e, ortak bir kişi üzerinde anlaşarak, yani ortak bir arabulucu belirleyerek e, onun e, nezaretinde bir e, arabuluculuk anlaşma belgesiyle çözüme kavuşturmalarına imkan veriyor zaten yasa.
Evet.
Evet, e, o zaman şöyle yapalım. E, bir dahaki bir çalışmamızda E Y T kapsamında arabuluculuk anlaşma belgesi hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz? Yani hem anlaşma belgesinde neler olmalı, hem son tutanakta neler olmalı? Bununla ilgili bir çalışma yapalım.
Olur, sevinirim.
Evet, evet, evet.
<chuckles> Evet, bununla ilgili bir bilgilendirme yapalım.
O zaman bugünkü çalışmamız e, sanırım kısa bir e, özetleme olmuş oldu. Sonrasında yine o uygulamada çıkan sorunlara ilişkin olarak tekrar kısa kısa e, videolar hazırlayabiliriz.
Evet, kısa bir bilgilendirme.
E, bir dahaki çalışmada o zaman tekrar e, görüşmek üzere. E, şimdilik e, hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.